Merhaba arkadaşlar. 17. hafta Spor Toto yapay zeka tahminlerini yapacağız. Öncelikle 16. haftayı, geçmiş haftayı bir göz atalım. Yapay zeka tahminlerinde ne şekilde sonuç aldı? Öncelikle geçen hafta ortalama oynanma oranının 45.7 çıktı. Biz buradaki 39-41 aralığını seçmiştik. Bunu seçerken nereden seçtik? Geçmiş haftalarda buna göre ne çıktı demiştik. 38.8 ve 49.7 çıkmıştı. Az kişi bileceğini söz etmiştik. Çünkü 2 ile 7 kişi bilmişti. Bu haftada ortalama oynanma oranı 45.7 ile 9 kişi, kişi başı 3.174.000 TL kazandı. Yapay zeka ortak tahminde tek bir maçta yanıldı. O da Alanyaspor Kasımpaşa maçıydı. Bildiğiniz gibi bu maçı 2-2 skorla tahmin etti. Olasılık modeli %70 beraberlik demişti. Aslında çok da yakın bir sonuç çıktı. Burada bizim gözden kaçırdığımız bir nokta vardı. Aslında klasik model bize x2 demiş. Yani 2 ihtimalini vermiş. Ancak biz burada ortak tahminde 1x demiştik. Bu maçı aslında kapatmak gerekiyordu ortak tahminde. Belki bunlardan bir tanesini bu durumda kapatacaktık. Dediğim gibi sadece bu maçta yanıldı. 14 garantili kombinasyonda 3 maçta yanıldık. 13 garantili kombinasyonda sadece Alanyaspor Kasımpaşa maçını yanıldı. 12 garantili kombinasyonda yine 3 maçta yanılmış olduk. Böylelikle 144 kolonluk 13 garantili formülde 3 adet 12 isabet etti. Bu da kendini çıkarttı. Çünkü 12 800 küsür lira verdi. Yani 2600 lira civarında bir para kazanıldı buradan. Bununla birlikte burada uyarı yapmıştım. Inter Milan maçı için yapay zekanın iki modeli 2x ve Banko 2, yani Milan'a daha çok veriyordu. Bu ikisi tuttu. Buradaki tahminimiz doğru çıktı. Diğer tahminlerde zaten dediğim gibi 13 garantili taraf başarılı oldu. Şimdi hızlıca 17. haftaya geçelim ve tahminlerimizi yapalım. 17. haftada öncelikle analizimizi yapalım arkadaşlar. 46, 25, 29 şeklinde çıkmış. Buradaki ev sahibi, beraberlik ve deplasman ortalamaları.
Deplasmandan filtreyi yapayım. 29 ve 25, 24 bunlar yakın değerler. Bunları seçeyim. Birebir 29 olan bu hafta varmış arkadaşlar bakın. Ama 52.3 çıkmış. 1167 kişi bilmiş bu haftada. Ama gördüğüm kadarıyla buna benzemeyecek. Daha çok belki şuraya doğru kayar. Yani ev sahibi oranları biraz artarsa, bu da beraberlikle biraz düşerse şuna gidebilir. 41.9. Şurada 41.7 var yine buna yakın. Bunlardan birine doğru gider. Yani ben yine 9 kişi, 10 kişi civarında bileceğini düşünüyorum. Çok favori gelirse buraya doğru da gidebilir. O durumda ben seçimimi 41-43 aralığında yapmak istiyorum. Şu şekilde bir seçim yaptım. Şimdi maçlara başlayalım. İlk maç Kocaelispor Gençler Birliği maçı. 1x x1 beraberlik ve 1 Kocaeli yönünde bir tahmin var. Yapay zekanın olasılık modeli de aynı şeyi tahmin etmiş. 46-38 oranlar var. Ortak tahmin 1x. Tüm kombinasyonlarda 1x olarak bu maçı oynayabiliriz. Burada bir skor tahmini bu maç için yok. İkinci maç Rize Kayserispor maçı. Banko 1 x1. Öncelikle Rize, sonra beraberlik ihtimali var. Buraya baktığımızda ise %51 ile Rize. O yüzden ben 1x ortak tahminini 14 garanti ve 13 garanti Banko 1 olmak üzere 12 garantide ise bir ihtimal beraberlik çıkar diye 1x şeklinde yaptım. 2-0'lıkta bir skor tahmini var. Üçüncü maç Gaziantep Eyüpspor maçı. Banko 1 x1. Olasılık modeli de öncelikle 1 demiş. Yani orta tahmin yine 1x. 14 garantide yine Banko 1, 13 garantilerde ise ve 12 garantide 1x şeklinde değerlendirdim. 3 birlikte bir skor tahmini var. Kasımpaşa Başakşehir x1 Banko 2 beraberlik ve 2 ihtimali görünüyor. Ama buradaki yapay zekanın olasılık modeli ise 1-2 sonra beraberlik demiş. Yani bu model kapalı. 14 garantide ben kapattım maçı. 13 garantide x2, 12 garantide yine kapattım. 1-3'lük bir skor tahmini var. Burada kupon azaltmak isteyenler buraları x2 geçebilir.
Trabzonspor Konyaspor maçında 1x 1x şeklinde tahmin var. Olasılık tahmini de önce Trabzon sonra Kayseri, ancak düşük Kayseri'nin oranı. Ortak tahmin bu nedenle 1x oldu. 14 garantide Banko 1. Skor tahmini de 2-2 olduğu için 13 ve 12 garantide 1x şeklinde bu maçı değerlendirdim. 6. maç Antalyaspor Göztepe maçı. X2 1x maç kapalı. Olasılık modeli ise Göztepe öncelik vermiş. O yüzden 14 ve 13 garantide beraberlik ve Göztepe X ve 2, 12 garantide ise maç kapalı. Skor tahmini de 1-1 her iki tarafa da dönebilir. Karagümrük Beşiktaş maçı X Banko 2 Banko 2. Skor tahmini de 0-2. Olasılık yine Banko 2. O nedenle haftanın Banko 2'si Beşiktaş maçı gibi görünüyor. Fenerbahçe Galatasaray maçı <clears throat> zorlu maçta derbide 2x 1x bir model Fenerbahçe Galatasaray ve beraberlik, diğer model ise Fenerbahçe ve beraberlik demiş. Olasılık modeli 1x şeklinde Fenerbahçe ve beraberlik. Maç kapalı. 14 ve 13 garantide ben 1x, 12 garantide maçı kapattım. Skor tahmini bu maç için de 0-2 şeklinde. Samsun Alanyaspor maçı x1 2x. Bu maç da kapalı. Olasılık modeli de maçı kapatma yönünde çünkü yakın değerler. Ben 14 garanti ve 12 garantide maçı kapattım. 13 garantide 1x şeklinde değerlendirdim. Bir birlikte bir skor tahmini var. Yine zor maçlardan bir tanesi Leverkusen Dortmund maçı. 1x 2x maç yine kapalı. Olasılık modeli öncelikle Leverkusen'e verdiği için ben 1x'i öncelikli kullandım. 13 garantide ise bu maçı kapattım. Skor tahmini de 1-2 bu maç için. 11. maç Monaco Paris Saint-Germain maçı 2x Banko 2. Burada ise beraberlik sonra 2 olasılık modelinde. O yüzden tüm kombinasyonlarda x2 olarak kullandım. 2 birlik de bir skor tahmini var.
12. maç Chelsea Arsenal maçı X2 Banko 2. Burada klasik ve yeni model daha çok Arsenal'a vermiş. Olasılık ise 1-2 şeklinde. Maç kapalı. Tüm kombinasyonlarda maçı kapattım. Bir birlikte bir skor tahmini var. Zor bir maç. Her sonuç buradan çıkabilir. Bu maçı kapatmakta fayda var. Barcelona Alaves maçı. Banko 1, 1x. Olasılık da Banko 1. 3-0'lıkta bir net skor olduğu için ben tamamında Banko 1 olarak değerlendirdim. Milan Lazio maçı 1x Banko 1. Milan'a daha yakın. Olasılık modeli de aynı şekilde. Bu nedenle ortak tahmin 1x, 14 garantide Banko 1, 12 ve 13 garantide 1x olarak kullandım. 2-0'lıkta bir skor tahmini var. Roma Napoli maçı Banko X, X1 beraberlik çok büyük olasılıklı bir maç. Ancak olasılık modeli böyle demiyor. Olasılık modeli Napoli'ye öncelik vermiş. O nedenle maç kapalı. 14 garantide kapalı, 13 garantide 1x, 12 garantide 1-2 şeklinde bu maçı değerlendirdim. 1-0'lıkta skor tahmini var. Tüm bu tahminlerden sonra 14 garantili kombinasyon 238 kolon, 13 garantili kombinasyon 144 kolon, 12 garantili kombinasyon yine 144 kolondan oluştu. 17. hafta bu şekilde tahminler yapay zekanın. Umarım herkese şans getirir, sizlere bir fikir verir. Kendi fikirlerinizi de katarak kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.